Hayata geçirdiğimiz ve sürekli geliştirdiğimiz son sosyal yardım projemiz Türkiye Aile Destekleri'dir. Temmuz ve Kasım ayları döneminde Türkiye Aile Destekleri kapsamına giren iki virgül sekiz milyon hanemize toplam dokuz virgül iki milyar lira nakdi kaynak aktardık. Bu ay aynı proje dahilinde üç milyon haneye üç virgül sekiz milyar lira daha nakdi kaynak aktarımı yapacağız. Eskiden beri devam eden engelli ve yaşlı aylıklarının ödemelerini de titizlikle sürdürüyoruz. Kasım ayında bir virgül üç milyon yaşlı ve engellimize iki virgül bir milyar lira ödedik. Aralık ayında da aynı miktar ödemeyi gerçekleştireceğiz. Yine Kasım ayında dokuz virgül dört milyon ihtiyaç sahibi vatandaşımızın iki virgül dokuz milyar lira tutarındaki genel sağlık sigortasını ödeyerek ücretsiz sağlık hizmeti alabilmesini sağladık. Doğalgaz tüketim desteği için Kasım ayında üç yüz seksen altı milyon lira ödeme yaptık.